Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni ticaret videosuna başlamadan önce premium dükkan kutusu indirime girmiş. Piyasadan 50 epleri toplayıp 50 ep açıp premium dükkanlarımızı açacağız. Ondan sonra ticaret videomuza geçiş yapacağız. Haydi gidelim 50 epleri toplayalım. 1000 ep kuponları 23,5 won. Bunu almaktansa 50 ep kuponu alıp da 1000 ep toplamak daha mantıklı. Yaklaşık 22 won civarına geliyor. Haydi 50 eplerimizi toplayalım. Şöyle 50 epi bir tanesini alalım. Devamını getirelim. Toplam 16 tane 50 ep kuponu aldım. 50 ep kuponlarını basmaya başlıyorum. Hemen geçelim. Premium dükkan kutumuzu açalım. 800 epimiz var. Bakalım 800 epe kaç günlük premium dükkan alacağız. 132 epten almaya başlayalım. Yavaş yavaş büyük ihtimalle gelecek.
Kutuyu aldık. Kutuyu aldık. Dördüncü kutuyu aldık. Kutuyu aldık. Altıncı kutuyu aldık.
Toplam 60 tane premium dükkan kutusu aldık. Şimdi gidelim nesne depomuzda kaç günlük premium dükkan olduğuna bakalım. 800 EP 70 günlük premium dükkan çıkarmışız arkadaşlar. Bir 800 EP daha alalım. 800 EP'lik daha çevirelim. Bakalım onda ne kadar çıkacak. 800 EP daha çektik 50 EP kuponu olarak. Paradan da anlayabilirsiniz arkadaşlar. 213 won paramız kaldı. Bakalım bu sefer kaç günlük çıkarabileceğiz. Bol bol lazım olacağı için başlayalım almaya. Birinciyi aldık.
İkinciyi de aldık. Üçüncüyü de aldık. Dördüncüyü de aldık. Beşinciyi de aldık.
Altıncıyı da aldık. Bakalım bu sefer kaç günlük? 74 günlük premium dükkan çıkardık arkadaşlar. İki turda yaklaşık 144 günlük premium dükkan çıkarmış olduk. Yani 1600 EP 144 gün 5 ay boyunca kafamız rahat olacak. Toplamda 5 aylık yani 144 günlük premium dükkana 35-40 won civarı bir para vermiş olduk. Premium dükkanlara verdiğimiz parayı 1-2 hafta içinde ticaretten çıkaracağımızı düşünürsek arkadaşlar, premium dükkanlar 1-2 hafta sonra bize bedavaya gelmiş olacak. Böylelikle kafamız rahat olacak. Haydi geçelim ticaret videomuza. Bu sıralar pek vakit bulamasam da vakitim olduğunda ticaret videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. 2-3 gün aksadı ticaret videomuz, yapacak bir şey yok. Şöyle 30 won'a bir tane yeşim buldum. Bunu alalım. Şu an simya piyasası bayağı bir yükseldi. 35 won civarı satarız diye düşünüyorum. Bakalım yanlış olmasın. TP hesapladı. Hayırlı olsun. Şimdi gidelim bakalım başka uygun neler var. Sarı parlak parçaları ellem arkadaşlar. Bunları alıyorum. Bunların piyasası şu anda zaten çıktı. 6 won'dan gidiyor. 10 tane kadar alacağım. 60 M'den koymaya başlayacağım. Bir won bozdurup gelelim. Tanesi 50 M'den şöyle 8 tane çektik arkadaşlar. Sonuncu çekiyoruz. Ya bunları 10'lu yapar 6 won'a koyarız ya da tek tek 60 M'den satmaya çalışırız. Bakalım başka neler var. 5 adet titan dioksite ise 4 won veriyoruz arkadaşlar. Tanesini 90 M'den satsak buradan da 50 M kar gelir. Gece cedidi bulduk arkadaşlar. Şunları da alalım. Bunları da 10'lusu 10 M'den kurarız. Kar getirmiş olur.
Piyasaya ufak ufak bakıyorum. Lakin piyasa şu anda bayağı bir değişken. Dünya piyasası bir anda uçuyor. Bazı şeylerin piyasası bir anda uçuyor, bir anda. O yüzden garanti kar edeceğimiz şeyler alıyorum. Biliyorsunuz genelde ticaret videolarımda garanti kar etmeyeceğim hiçbir şey almam bu zamana kadar. Haydi geçelim bakalım neler var. Arkadaşlar pazarımızı kurduk. Şöyle yeşimimize 35 won attık. Sarı parlak parçalarımızı 60 M'ye attık. Titan dioksitlerimizi 90 M. GD ceditlerimizi de 15 M'ye attık. Premium dükkanımızı daha yeni kurduk. 8 dakika oluyor pazarımızı kuralım. Bakalım 7 gün sonra ne kadar paramız olacak. Gökkuşağı parçası 1M 7 tanesi. Gri parça 2M 6 tanesi. 3 tane mavi parçası da 1.5M. Biz bunlardan garanti bir şekilde büyük ihtimalle %100 kar ederiz arkadaşlar. Bakalım başka neler var pazarda. 170 adet mor parça 3 won veriyoruz arkadaşlar. Buradan da bize yaklaşık bir %50 kar gelse temiz. Devam edelim bakalım pazarda neler var. 1 won 30 M'ye yeşim koymuşlar arkadaşlar. Bunu da 1 won 40, 1 won 45 M civarı satarız. Satıldı, alamadık. Biraz daha acele etmek gerekiyordu. Kayda giriyorum diye kaçırdık. 200 adet leylak 5M. Sersemli 3 efsunlu titan kalkan 60M. Biz bunu 80M 1 won civarı koyarız diye düşünüyorum. 15 bloklu titan kalkan 75M. 20 şeytan 20 ork titan kalkan 1 won. Misal yeşimimizi, sarı parlak parçalarımızı ve titan dioksitlerimizi satmışız arkadaşlar. 35 won bir T para olmuş. Bunlardan da bir tane gitmiş zaten. 3 tanesinin parasını kurtarmışız. Mor parçaları, titan kalkanları aldıydım. Önce paramızı alalım. Ondan sonra bir pazarımıza titan kalkanlarımızı, parçalarımızı koyalım. Yine piyasa bakmaya devam edelim. Pazarımızı tekrardan kurduk arkadaşlar. Mor parçalar 30 M, kalkanlarımız 1 won, 1.5 won, 2 won şeklinde. 5 M'ye aldığımız Leyla'da büyük ihtimalle biraz önce 15 M'ye satmışız. Pazarımız 2 günden beri açık. 2 gün boyunca pek oyuna fazla giremesem de 6.5 won civarı bir kar etmiş gözüküyoruz. Başladığımız paraya zaten ulaşmışız. 7 günün sonunda büyük ihtimalle %100 karımız eder, 100 won'la videomuzu bitiririz diye düşünüyorum. Haydi ben ufak tefek şeyler toplamaya devam edeyim. Vakit bulamadığımızdan dolayı arkadaşlar ticaret videomuzu tamamlayamadık. Telafi amacıyla sizlere küçük bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Çekilişin detaylarını videonun sonunda belirteceğim. Pazar bakarken şöyle bir kuşağa denk geldim. 80 won'a kaçmaz diye düşündüm ve alıyorum. Evet aldık. Arkadaşlar Art 9 Anka yay yedirilmiş, çift yarılı ve 8 güçlü kuşak, yani 2 güç gelmiş kuşağa. Bana kalırsa 80 won'a bedavaya aldık. 2 adet ay taşı 1.5 won. Arkadaşlar 312 won civarı bir paramız var. Bir de yan çarda 50-60 won'umuz var. Yani 360 won civarı bir paramız var. Sizlere telafi çekilişi yapmayı düşünüyorum demiştim. 1000 ep kuponu dağıtmayı düşünüyorum. 5 arkadaşımız 200 ep şeklinde kazanacak. Yani 1000 ep kuponu çekilişimiz olacak. Yapmanız gereken sadece yorumlar kısmına Marmara'daki karakter isminizi yazmanız yeterli. Bu videomuz da burada bitsin arkadaşlar. Hayatta her zaman mutlu olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.